Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Super Bear Adventure. İlk videomuz Super Bear Adventure'lar. Bu arada size bir niye video gelecek? Daha az gelecek videolar. Kalk lan. Hadi. <clears throat> Dur. Evet arkadaşlar, bitti. Arkadaşlar ben oyunu biliyorum bu arada. Bayağı gelişim. Bayağı iyi oynuyorum ya. Altın yapmak basit benim için. O kadar da iyi oynamıyorum ya. Dediğime bakmayın. Benden daha iyi oynayanlar da var tabii ki de. Çok hızlı çıktık ya. Ha, gitti gitti. Gitmedi iş artık. Oh, hayır ya, 34 şeyden yapmışız. Kaçırdım. Ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Bir denemede yaptım zaten direkt. Basit çünkü. Şimdi normal normal ayıları kurtaralım. Bir yandan da altın toplamaya çalışıyorum. Bu arada. Bütün evdeki ayıları, bütün ayıları altın yapma serisi de gelecek. Ama videolar daha az gelecek. Mecburiyetten bir sürü seri gelecek işte. O vurmadan.
Ana. Ana ana gidiyor. Yok üstüne. Neyse gidelim biz direkt böyle. Bundan sonra shortslar daha fazla gelecek. Ananı. Ananı. Ama fark etmiyor şu anda altın serisi yapacağım için. Yapabildiklerimi yapacağım tabii ki de. Boss'a gidelim. Bırak lan. Dur lan. Ben fullleyip geliyorum arkadaşlar. Kaplumbağa golemini de şey yapacağız. Çekeceğiz de. Aa ölüyorum. Ama ben bunu normalde altın yaptım da. Buna yaptım. Abi kaç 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 kaç. Ben bunu hiç can almadan geçeceğim daha. Vallahi yeter artık. Bye bye. Beri beri de kurtardık. Arkadaşlar bugün bu kadar benden. Bugünlük bu kadar. Bugünlük değil de. Ne dedik ki de. Şey yapalım. Ay köyüne dönelim önce bir.
Size bütün emojilerin yerlerini de göstereceğim bu arada. Öyle seriler yapacağız. Şey bitireceğiz köstebek madeni. Ben normalde bitirdim de. Bitireceğiz yine de. O kovanı da bitireceğiz. Kovanı altın yapmaya çalışacağız bir de. O da var. Dur, aklımda bir bug var arkadaşlar, onu deneyeceğim. <laughs> Siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuzdur herhalde. Dur lan, olmadı. Anda. Beyler yaptım. Hayır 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 ya, hayır ya, tutturamadım. Backrooms'a geldik. Backrooms, Backrooms, Backrooms. Buraya sonundan geleceğiz. Yapacağız. Her yerin yerini göstereceğiz. Fenerbahçeli abimizin üstüne zıplayalım. Gidelim. Bu arada onu bir daha deneyeceğim. Bekleyin. Sizi seviyorum arkadaşlar. Hadi lan, olmadı ya. Ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Bekleyin. Anan hayır ya, gitti. Neyse ben oraya gidip geliyorum. Neyse arkadaşlar. Gel bakalım abiler. <clears throat> Deniyoruz arkadaşlar. Bu sizin için. Anahtarlar geldi. Bu da çok iyi. Gökkuşağı gelirse çok iyi olur. Bekleyin. Arkadaşlar bu arada size gizemli bir yer göstereceğim. İki yer pardon. Gizemli şeyler göstereceğim öylesine.
Bakın böyle bunu kıramıyor musunuz? Böyle yapın. Ne böyle yapıyorsunuz. Bunun kırılıyor. Size bir şey daha gösteriyorum. Bak burada yer var. Buradan geçiyoruz. Oyunun sonundaki çıkanın donmuş hali. Merhaba. Açılan. Yani bandaki çıkanın hali sonunda. Çıkabileceğim belki. Durun. Gelmişken burada da emoji kutusu var. Alabilirsiniz. Bir tane var burada. Köyünde. Bunu sizlerle beraber açacağız hepsini. O yüzden bu hesapta hiçbir emoji bulundurmuyorum. Tamam, bugünlük bu kadar. Diğer bölümde de Kar Vadisi'ne gideceğiz. Son kez size yapıyorum. Bay bay. Bay bay.